Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında karnıyarık yapacağım. Çok lezzetli ve pratik bir tarif. Eminim biliyorsunuzdur ama benim tarifimle yaptığınızda daha lezzetli ve daha güzel olduğunu eminim fark edeceksinizdir. İlk önce benim 3-4 tane evde patlıcanım vardı ve çok uzundu. Bu şekilde soydum ve ortadan kestim. Üzerine tuz ekleyeceğim bir tatlı kaşığı kadar ve soğuk su dökerek bir 10 dakika kadar acı suyunun çıkmasını bekleyeceğim. Patlıcanlarımızı 10 dakika tuzlu suda beklettikten sonra kağıt peçetenin üstüne çıkartıp iyice suyunu şu şekilde alıyorum ve tavama yağ koyup patlıcanlarımı kızartacağım. Kızartma tavamıza yağımızı koydum ve patlıcanlarımı koyarak her tarafını kızartacağım. Evet, bu şekilde her tarafının kızarmasına özen gösterin. Çevire çevire kızartalım her tarafını. Evet, bakın kızardılar ve ben havlu kağıt serdiğim bir tabağımın içine alıyorum fazla yağlı olmaması için. Yağını orada bıraksınlar kağıtta. Evet, kızartma yaptığımız tavamızı değiştirmedim ben. İçindeki yağı aldım. 2-3 yemek kaşığı kadar yağ bıraktım ve kıymalarımı içine attım. Kavurmaya başladım. Kesinlikle ne yemek yaparsanız yapın ilk önce etimizi ve kıymamızı kavurmamız gerekiyor. Daha iyi tadının vermesi için. Daha sonra öbür malzemeleri ekleyeceğiz ve bu şekilde kavurmaya devam edelim. Kıymamız kavruldu ve ben şimdi küçük küçük doğradığım yeşil soğanlarımı ekliyorum. Ve bunları da güzelce kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımız da kavruldular ve küçük küçük doğramış olduğum yeşil biberlerimizi de içine koyuyorum. Ve tekrar kavurmaya devam ediyorum. 2 diş sarımsağım var ve küçük küçük doğradım bunları da. Rendelemedim. Daha güzel oluyorlar. Rendelediğimiz zaman içinde kayboluyor. Evet.
Evet. Şimdi de domateslerimizi ekliyorum. Ve yine karıştırarak kavuruyoruz. Ben 1 yemek kaşığı domates salçası ve yarım tatlı kaşığı da biber salçası koyuyorum. Biber salçasının karnıyarığa çok yakıştığını düşünüyorum. Sizler de koyarsanız eminim beğeneceksiniz. Ve baharatlarımızı ekleyelim içine. Pul biberim, karabiberim, kırmızı biberim ve tuzum. Bunları güzelce ekleyelim. Siz istediğiniz kadar baharatları çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. Baharat çok yakışıyor eminim. Siz de baharatlı daha çok beğeneceksiniz. Evet, güzelce karıştırmaya devam edelim. Ben yarım çay bardağı kadar su ekliyorum ve pişmesini bekliyorum. O zaman daha lezzetli oluyor. Kıymalarımız daha iyi pişiyorlar. Harcımız çok güzel bir şekilde piştiler ve en son maydanozlarımızı ekliyorum. Daha çok yeşil durması için sakın siz önceden eklemeyin. Tam kapatacağımız zaman maydanozlarımızı ekleyelim ki yeşilliği ölmesinler. Bu şekilde karıştırıyoruz ve harcımızın altını kapatıyoruz. Evet, tepsiye patlıcanlarımızı dizdim ve bu şekilde içlerini açalım ve kaşıkla şu şekilde ortasını yayalım. Daha güzel harç koymamızı sağlayacaktır bu. Evet, bu şekilde açacağız hepsini. Evet, şimdi yapmış olduğumuz harcımızı bol bol içlerine yerleştirelim. Evet, karnıyarığımız fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında 20 dakika kadar pişmesi yeterli. Bir su bardağı kaynar su ekleyeceğim üzerine ve fırınımıza koyacağız. Evet, suyumu ekledim ve şimdi önceden ısıttığım fırınıma koyuyorum ve 25 dakika pişmesini bekliyorum. Evet, karnıyarığımız piştiler. Benim çocuklarım biraz sulu seviyorlar. Eğer siz susuz seviyorsanız, susuz olsun diyorsanız bir çay bardağı su koyun. Eğer sulu olsun çocuklar ekmeklerine bansın istiyorlarsanız bir bardağa yakın koyun. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle size tabağa alayım. Evet, şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın.